Tüm Darıcalı hemşehrilerimize hayırlı sabahlar diliyoruz. Bugün sabahın erken saatlerinde gece sabaha kadar çalışan ekiplerimizle beraberiz. Az önce de sahadan geldik. Hamdolsun özellikle Fatih Sultan Mehmet İstasyon, Doktor Zeki Acar Caddesi, Aşıroğlu Caddesi, Tuzla ve Atatürk Caddesi gibi ana arterlerimizin tamamı açık. Kaplan ve Karaarslan Darıca merkezinin içerisinde olmak kaydıyla Atatürk Caddesi dahil bütün ana arterlerimiz, en altındaki Battal Gazi, Lokman Hekim caddeleri de bunların içerisine katacağımız caddeler. Ana ulaşımı aksatacak herhangi problemimiz hamdolsun yok. Ben bu konuda özellikle dün yaptığımız özellikle uyarılara da dikkate alan vatandaşlarımıza kış lastiği olmadan, zinciri olmadan trafiğe çıkmayan vatandaşlarımıza da ben buradan bir şekilde teşekkür ediyorum. Belki bu aksamaların, dünkü aksamaların bir sebebi onlar olabilir ama bugün Allah'a çok şükür herhangi bir aksama olmadı. Fen İşleri ekibimize teşekkür ediyoruz. Sabaha kadar nöbetçi ekiplerimiz gece devamlı dünden daha fazla kar yağmasına rağmen sabaha kadar yapılan tuzlamanın karşılığını sahada almış olduk. Ben vesileyle hem ekiplerimize hem Darıca halkına özellikle teşekkür ediyoruz. İnşallah öğlene doğru, inşallah ulaşım akslarımızı, işlerimiz bittikten sonra ara sokaklarımız ve kaldırımlarımızın temizliği konusunda da gün boyu çalışmalarımız devam edecek. Ben tekrardan bütün vatandaşlarımıza hayırlı sabahlar diliyorum. Kazasız, belasız kendilerine dikkat etmelerini hasreten istirham ediyorum.